Kanalıma, videoma hoş geldiniz tekrardan. Bugün sizlerle birlikte beni tanıyacağız. Ben kendim bilmiyorum, merak ediyor musunuz? Bence merak etmiyorsunuz. Ama olsun, ben size kendimi tanıtmak istiyorum. Tüm doğallığımla. Ben de yeşil giydim. Yeşilin ve beyazın arkadaşlar ben her zaman doğallığın, dürüstlüğün rengi olduğunu düşünüyorum. Ve bugün de size kendimi tanıtırken yeşil giymek istedim. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Gerçekten heyecanlıyım. Çünkü insanlara kendimi tanıtacağım. Bakalım, gerçekten tüm doğallığımla dediğim gibi anlatmak istiyorum size. O zaman bence geçelim videoya. Bu arada videoya geçmeden önce de yanımda her zaman en sevdiğim şey noodle. O zaman geçelim videoya. Öncelikle bu hayatta en sevdiğim şey arkadaşlar körli noodle'dır. Körli noodle benim bir vazgeçilmezimdir. Onsuz gerçekten bilmiyorum. Sürekli yiyorum. Biliyorum sağlıksız olabilir. Hayat da zaten öyledir arkadaşlar. Bize zarar veren şeyleri çok severiz. Aslında bence insanın doğasında var arkadaşlar ona zarar veren şeyleri sevmekte. Filozof falan olacağım galiba. Felsefeden 90 aldım, bu ondandır. Öncelikle ben Denizli'de yaşıyorum arkadaşlar. Hayatıma tabii ki de Denizli'de başlamadım. Ya da Denizli'li biri değilim. Ben Afyon'un Dinar ilçesinde yaşamıma başladım arkadaşlar. Aslında Dinarlıyım. Yani Afyonluyum aslında. Ama 5 yaşında arkadaşlar Denizli'ye geldik. Denizli'de devam etti hayatım. Anaokuluna burada okudum, ilkokulu, ortaokulu, lisede ama artık ben Denizli'nin gerçekten bana yettiğini düşünüyorum. Seneye üniversite sınavım var. İlk hedeflerimden biridir arkadaşlar Denizli'den gitmek. Denizli belki o kadar kötü bir yer olmayabilir arkadaşlar ama Denizli'de güzel şeyler yaşamadım. Güzel anılarım illaki olmuştur. Ama tabii ki de artık yeni bir şehir görmek istiyorum. Özellikle İzmir, İstanbul, bu şehirleri gerçekten çok merak ediyorum. Daha sonra tabii ki de Denizli'ye geldik. Okulda pek başarılı biri değilim. Ya da istediğim bir başarıyı elde edemedim diyelim arkadaşlar. Belki her şey daha güzel olabilirdi bu sene. Gerçekten ikinci sınavlarda notlarımı yükseltmiştim ama birinci sınavlarım düşüktü. Bilmiyorum arkadaşlar, akademik başarım o kadar iyi değil. Övünecek bir başarım yok. Sayısal gerçekten zormuş. Öyle bir tecrübe de edindim. Noodle'umdan da yiyeyim. Arkadaş çevreme gelirsek benim fazla bir arkadaşım yok arkadaşlar. Yani sosyal medyadaki bana beğeni atan, yorum yapan insanlar benim bence arkadaşım. Çünkü çevremde hiç arkadaşım yok. Olanlar ya kazık atıyor ya göründüğü gibi biri olmuyor.
Ya da gitmek zorunda kalıyorlar arkadaşlar. Yani öyle pek sosyal bir çevresi olan biri değilim. Hatta sosyal çevrem hiç yok. Benim sosyal çevrem sosyal medyadaki takipçilerim olabilir. Ne kadar hani o kadar fazla olmasalar da olsun arkadaşlar. Ben inanıyorum bir gün gerçekten başaracağımı. Bu arada YouTube logom her zaman burada. YouTube'u gerçekten çok seviyorum. Ve inanıyorum da. İnanmak başarmanın yarısıdır derler ya. Ben de işte öyle düşünüyorum. Yani dediğim gibi arkadaşım yok çevremde. Hani bir laf vardır ya, yanlış ortamlarda olacağına yalnız olmak her zaman daha iyidir diye. Gerçekten bence de öyle. Ben tek başıma rahat olduğumu düşünüyorum. Bir arkadaşa da ihtiyacım yok. Hayatım boyunca hiç aşık olmadım. Ya da hiç aşık olunmadı bana arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani bundan da çıkaracağınız gibi hayatımda sevgilim olmadı. Buna da bir ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Bu da benim bir eksikliğim falan değil arkadaşlar. Geçici heveslerin kalıcı hayallerinize engel olmasına izin vermeyin. Ben kendimi seviyorum. Kimsenin de beni sevmesine ihtiyaç duymuyorum arkadaşlar. Eğer aile yaşamımıza gelirsek arkadaşlar, ben annemle birlikte yaşıyorum. Annemle ikimiz kalıyoruz. Annemle babam ayrı yani. Ama beni izleyenlerden belki annesi babası ayrı olan yine insanlar vardır. Bu sizin için üzecek bir sebep olmamalı arkadaşlar. Hayatta olmayabilir anneniz ya da babanız ya da ikisi de olmayabilir. Sevdiğini kaybetmek zor bir şeydir. Ama arkadaşlar hayatın gerçekleri vardır. Annem babam şöyle oldu, annem babam ayrıldı ya da ailende illa herkesin sorunları vardır. Kiminin bu sorunlar gerçekten çok ciddidir, aşılamayacaktır. Aşılamayacak bir sorun çıkarsa karşınıza arkadaşlar, bazen yapacak bir şey kalmıyor insanın. Hani nefes aldıkça umut vardır derler ya, bazen olmuyor işte. Öyle. Bir yıl önce, 1,5 yıl önce kendi ablamı kaybettim maalesef arkadaşlar. Bu benim gerçekten üzdüğüm bir şey. Ama arkadaşlar hayatı yaşamaya çalışıyorsunuz ama yaşayamıyorsunuz bence. Çünkü sevdiğiniz nefes alamayınca sanki bu nefes sesi haram gibi geliyor. Bayağı da şiir gibi konuştum. Nereden buluyorum bu cümleleri bilmiyorum bu arada. Alışamıyorsunuz yani, onu söyleyeyim. Öyle bir şey de yaşadım. Dediğim gibi benim hayatım öyle, aslında hayatıma kendim renk katmaya çalışıyorum arkadaşlar. Aslında hepimizin hayatı siyah beyaz. Hepimiz renk katıyoruz. Siyah beyaz da bir renk bu arada. Hayallerime gelecek olursak da arkadaşlar, ben hayalim olarak tabii ki de YouTube'u gerçekten çok seviyorum. Ve YouTube'u da hayalim olarak görüyorum. 10 yaşından beri. Ve burada bir şeyler yapmak istiyorum. İnsanların beni tanımasını, insanların beni izleyip sevmesini ya da beni sevmemesi. Bunlar gerçekten olmasını istiyorum.
Bir gün bunu başaracağıma da inanıyorum arkadaşlar. Her gün yatmadan önce bu YouTube logosuna çok iyi bakıyorum. Çünkü yakında bunu plaket olarak alacağımı düşünüyorum. Gerçekten YouTube'u da çok seviyorum. Ha bir de bir gerçek daha var tabii ki de. Benim bir hayatım var ve bu hayatımda gerçekten arkadaşlar zengin olmayı da çok istiyorum. YouTube'dan da para kazanıldığını biliyordursunuz. Ve buradan da arkadaşlar para kazanıp YouTube'da da ileri gidebilirim. İstediğim kıyafet alabilirim. Hiçbir şeyin fiyatına bakmadan alabilmek gerçekten çok güzel bir duygudur. Umarım bir gün bunu ben de yaşarım arkadaşlar. Tabii ki de bunu israf etmeden yaşamak daha önemli. En sevdiğim renge gelirsek ben turuncu rengin hayranıyım arkadaşlar. Turuncu olmadan benim hayatım bir hiçtir. Takımıma gelirsek ben bir Beşiktaşlıyım. Beşiktaşlı bir topum var. Yani Beşiktaşlı değil aslında ama siyah beyaz olan şeyleri de seviyorum. Beşiktaşlıyım da. Yani öyle. Bu da benim kaplanım. Bunu bana ölen ablam hediye etmişti. Ondan dolayı bunu hep yatağımda koyuyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ama buradan birine daha teşekkür etmek istiyorum. Nuran'a da teşekkür etmek istiyorum. Onun kanalı da açıklamaya koyarım unutmazsam. Burada da fotoğraflarımız var. Gerçekten zamanında iyi bir arkadaşlığımızın olduğunu düşünüyorum ve hala da iyi biri olduğunu düşünüyorum. Kendine de iyi baksın eğer videomu izliyorsa. Hayallerimden biri de arkadaşlar tabii ki de dediğim gibi YouTuber olmak. İzmir'e ya da İstanbul'da bir üniversite kazanmak istiyorum gerçekten. Denizli'den gitmek istiyorum artık. Denizli'den daha farklı şehirler görmek istiyorum. Gerçekten bunu istiyorum yani. Bir şey istiyorsanız bunu başarmanız için de çalışmanız gerekiyor tabii ki de doğal olarak. Onun için de ben de emek vereceğim. Çalışıyor musun dersen hiç çalışmıyorum bu arada. Çalışacağım ama. Çünkü bazen diyorum çalışınca oluyor. Çalışınca olmuyor arkadaşlar bazen. Çalışmayınca hiç olmuyor. Öyle de bir gerçek var. Bir şeye çok çabalayıp başaramadım demekle boş boş oturdum da başaramadım demek aynı şey değil arkadaşlar bence. Denemekten zarar gelmez diyorum. Ben böyle biriyim arkadaşlar. Hayatım o kadar süslü bir hayat değil. Ya da öyle aşırı zengin bir ailede değilim. Zengin de değilim. Umarım da olurum arkadaşlar. Herkes olsun. Dünya fani, hepimizin parası olsa ne olur yani. <laughs> Ben böyle düşünüyorum. En sevdiğim dizi Yasak Elma tabii ki de. Çok seviyorum Eda Ece'yi. Eda Ece benim bu en sevdiğim ünlülerden biridir tabii ki de arkadaşlar. En sevdiğim yiyecek... Bu arada favori yemeğim noodle değil tabii ki de. Benim favori yemeğim yoğurtlu makarna arkadaşlar. Yoğurtlu makarnayı çok seviyorum. Bazen size gereksiz bilgiler de veriyorum. Tabii siz benim hayatımı merak ediyor musunuz? Bence etmiyordursunuz arkadaşlar. Ama bilmiyorum, gelecekte bana da hatıra kalır. Ben de gelecekte bu videoyu izlerim. Acaba bir şeyleri başaracağım mı? Çok merak ediyorum. 2-3 sene sonra bu videoyu izlediğimde ne düşüneceğim? Çok merak ediyorum.
Ama ben gerçekten bir işe girdiysem onu başarmadan da bırakmam arkadaşlar, Allah'ın izniyle. Başardığımda da bırakmam. İnşallah da bunu yaparım. Bu arada Almanca öğretmenim var, İngilizce öğretmenim. İkisini de çok seviyorum. Çok iyi insanlar olduklarını düşünüyorum. <laughs> Almanca öğretmenimi gerçekten seviyorum ama 2 yıldır bizim öğretmenimiz. Favori öğretmenim diyebilirim size. Ona da buradan videomu izliyor mu bilmiyorum ama kalp gönderiyorum. Gerçekten onu da çok seviyorum arkadaşlar. Çok iyi biri olduğunu düşünüyorum. Benim hayatım böyle arkadaşlar. Daha aslında hayatım çok derinlemesine bir hayat. Ama burada saatlerce bunu anlatamam yani. Çünkü çok uzun sürecek. Videonda uzun videoları sevmiyorum ben. Umarım bir gün size bu hayatımı daha da ayrıntılı anlatırım arkadaşlar. 2-3 sene sonra izlediğimde bu videoyu bakalım gerçekten ben değişmiş miyim? Zevklerim değişmiş mi? Yaşantım, zengin olabilmiş miyim? YouTube'da başarılı olabilmiş miyim? Gerçekten bunları çok merak ediyorum. 2-3 sene sonra bu videoyu gerçekten açtığımda umarım bir şeyler başarmış olurum. Ya da başarmak zorundayım diyelim arkadaşlar. Acaba istediğim üniversiteye gidebilmiş miyim? Matematiği yapabilmiş miyim? Bölme yapmayı <laughs> öğrenebilmiş miyim? Bir sayısalcıyım bu arada. Ya da duvar saatine bakabilmeyi öğrenmiş miyim? Hala duvar saatine de bu kol saatinden de anlamıyorum. Süsüne takıyorum arkadaşlar. Ya da bir arkadaşım olmuş mu? Bunları çok merak ediyorum arkadaşlar. Aşık olacağım kişiyi ya da bana aşık olan kişiyi hayatım boyunca merak etmiyorum. Çünkü kendime aşığım ben arkadaşlar. Bence herkes böyle olmalı. Kendini sevmeli. Kendini seversen bence herkesi seversin. Kendini sevince herkesi seviyorsun ya. Ama kendini sevmen insanların da seni sevmesi anlamına gelmiyor tabii ki de. İnsanlar seni sevmeyebilir. Çok da önemli bir şey değil bu tabii ki de. Bir şey kaybetmezsin. Yani öyledir bence arkadaşlar zaten. Bir insanı sevmeyince siz değişmiyorsunuz. Onun sizdeki yeri değişiyor. Değeri değişiyor sadece. Yani öyle. Pek anlatamadım ama neyse. Bugün böyle kendimi tanıttım arkadaşlar. Nasıl tanıttım bilmiyorum gerçekten. Benim hayatım böyle. Hayallerimi anlattım. Hiç arkadaşım yok, evet. Yapabileceğim bir şey de yok. İnsanlar beni sevebilir, sevmeyebilir. Hayatım böyle. Ama inanıyorum bir şeyleri başaracağıma. Çünkü başarmaktan başka şansımın da olduğunu düşünmüyorum. Kendinize iyi bakın. Beni bugün izlediniz. Beni daha iyi tanıdınız bence. Ben böyle biriyim. Eğlenmeyi çok seviyorum. Hala 16 yaşında olmama rağmen çocuk ruhlu hissediyorum kendimi. Oyuncaklara bayılırım. Odamda oyuncak kutum hala durur arkadaşlar. Şu anda ikimiz bakışıyoruz zaten. Dediğim gibi bu hayat böyle. İnanmak başarmanın yarısıdır derler ya. Ben de inanıyorum. Bir günde başaracağımı da düşünüyorum. Madem inanıyorum, yarısını başardım. Tamamını da inşallah başaracağız Allah'ın izniyle. Kendinize iyi bakın. Benim videomu izlediniz. Beni tanıdınız. Ömür X'in kanalı burası. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın.